Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Bugün Türkiye Gazetesi'nde değerli izleyiciler Mahmut Özay'ın önemli bir haberi var. Benim de sürekli üzerinde durduğum bir konu. Türkiye'de 18 yaşına gelip üniversite okumayan veya lise son sınıfta okumayanlar var. 18 yaşla 40 yaş arası. Yani bunlar ne okul okuyorlar ne de ekonomide varlar. Yani SGK girişleri yok. Peki ne yapıyorlar? İşte kahvelerde oturuyorlar veya eşleri çalışıyor ya da herhangi bir iş yapmıyorlar. Bakın bununla ilgili bir istatistik var. Mahmut Özay'ın haberine bakalım. 3 gençten biri kayıp. Türkiye'de 18-24 yaş aralığındaki 3 gençten biri ne eğitimde ne istihdamda. Yani okula da gitmiyor ama herhangi bir işte de çalışmadığı için SGK kaydı da yok. 25-34 yaş aralığındakilerin %30'u lise mezunu bile değil. 4 üniversite mezunundan biri açıkta. Devletin eğitime ayırdığı bütçe OECD ortalamasının 3'te 1'i. Velilerin eğitim harcaması OECD ortalamasının da tam 4 katı değerli izleyiciler. Bunu da yine söyleyelim. Türkiye'de üniversitelerin lisans programlarından mezun olan öğrencilerden özel üniversitelere mezun oranı 2013 ile 23 yıl arasında %6'dan %13'e yükselmiş durumda değerli izleyiciler. Bunu da söyleyelim. Ve yine 18-24 yaş arasındaki yaklaşık her 3 gençten biri eğitimde ve istihdamda değil. OECD ülkelerinde bu rakam %13,7. Kadınların oranı 41, erkeklerin oranı %21 değerli izleyiciler. Türkiye'de özellikle hatta bunu 40 yaşa kadar getirebiliriz ama 18 yaşıyla 30 yaş, 35-40 yaş arası ne okul okuyan ne de herhangi bir işte çalışan geniş bir yoğun nüfus var. İşte bunlar eğitime veya istihdam edilip iş dünyasına kazandırılsa birçok şey değişebilir.